Hazır ol.
İçeyim mi amca?
Oradan içme, yukarıdan iç oğlum.
Ya yukarı çok var.
Vay anasını arkadaş be. Muharrem abi. Dikkat Hakan, kayabilir ayak.
Vallahi çok güzel ya. Ben suyun altına gireyim de.
Ama orada ne var bilmiyorum ki. İçinde bir şey çıkar mı Muharrem abi suyun?
Yok yok.
Ha?
Yok.
Oh be. Oh. Ah, ben suyun içine de gireyim de bir. Şu suyun içine gireyim de. Muharrem abi benim şeyde bak kırmızı tuş var. Oradan video çekebilirsin.
Ben çekiyorum canım kendimkinden.
HD çekiyor, HD, Full HD.